Herkese merhaba. Yeni bir videoda, yine bir videoda Naholi ile berabersiniz diyeceğim ama Naholi bu tarafta. Gel bakalım. Ulan çok yakışıklıyım ben lan. Vallahi kız olsam kendime verirdim ha. Sen kız olsan bana verir miydin? Vermez miydin? Evet arkadaşlar, neredeyiz? Regensburg'un merkezindeyiz. Güzel bir wine festivali varmış. Wine festivali, ulan bu kamera da çok titriyor arkadaş ya. Ben yürüyorum, kamera titriyor. Kamera yürüyor, ben titriyorum. Yok, tam tersi. Sen benim soluma geçsene. Arkadaşlar şimdi neredeyiz? Regensburg'da bir şarap festivali, şarap festivali değil mi? Şarap festivali var. Oraya gidiyoruz. Bu küçük günü de sizinle beraber paylaşmak istedik. Hadi bakalım, iyi seyirler. Ben ufak tefek anlatmaya, İlan da anlatmaya çalışsın. Bu arada İlan videolara katılmıyor, konuşmuyor. Onun konuşma yasağı var. Cumhurbaşkanlığı Koordine Kurulu'ndan bir yazı geldi. Vallahi dedi, kıçınızı keseriz dediler. İlan Hanım konuşmayacak dediler. <laughs> Evet, onun için onu konuşturmuyoruz ya videolarda. Şu gelen tipe bakın. Çok değişik tiplerle karşı karşıyayız. Bisikletten dolayı arabayı park edecek yer bile bulamadık. O kadar kalabalık yani. Bütün Regensburg havanın da güzel olması nedeniyle akmış buraya, akmış. Evet, ben bu şekilde çekeyim. Hem ön tarafta hem arka tarafta. Beni de görün ya. Kendimi göstereyim. Yakışıklı adam oğlum, elli yaşında adamım. Bir yandan gezdireceğim ben sizi. Bir yandan da anlatacağım. Sizinle paylaşacağız değil mi İlhan Hanım?
Evet, paylaşacağız. Varsa müzik tabii güzel.
Müzik yoksa paylaşamayız da ama şarap vardır değil mi?
Var, Weinfest.
Tamam.
Adı Weinfest zaten.
Hı-hı.
Şarap.
Bu arada İlan'ı duymuyor olabilirsiniz. Önemli değil, ben de duymuyorum. Evin içinde de duymuyorum. Kendisi çok e, kısık sesli bir bayan. Onu duyabilmeniz için bu duyma aletlerinden takmanız gerekiyor. Onun için kameranızın, videonuzun ayarlarıyla oynamayın. İlan'ın sesi orijinaldir yani. Çift kamera olayı iyi oldu ha. Bak hem önü gösteriyorum hem arkayı. Evet arkadaşlar, köpek festivali gibi bir şey var. Herkes itini almış gelmiş. Evet, ben de seni anlıyorum. Evet, bir yarışma var burada belli. İlginç bir yarışmaya denk geldik. Çok kalabalık be. Aşkım, ne yarışması olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Hiç bilmiyorum gerçekten.
Ee, ev evi, ev evi, ev evi.
Ama yazık bu hayvanlara ya.
Allah'ım. Ben her canlının serbest ve doğal yaşamında yaşamasını savunan bir adamım.
Parade bu da
İlan, ne düşünüyorsun?
Milletin salak olduğunu düşünüyorum. Köpeklere yerlerde dikkat etsen hepsi şey yapıyor. Vızır vızır şey e, bağırıyor.
Çiş.
Hep çişi.
Çiş yapıyor, sıçıyor yerler fok içinde.
Bağırıyorlar kork korkularından. Bu kadar insanların arasında.
Şunlar da şey almışlar, o köpeklerin <laughs> tahtalarından almışlar. Komple bando müzika ekibi olarak. Hadi gidelim. Şarap için geldik, köpekle karşılaştık. Bu nasıl bir şanstır arkadaş ya. Şarap festivali içip gelip köpek festivaline rastlayan iki Türk'ün hikayesini dinliyorsunuz şu anda. Geçenlerde de transseksüel festivali vardı burada. L G B T. Ben bu kadar Regensburg'da L G B T'li olduğunu da bilmiyordum. Allah'ım yarabbim, her yerde köpek var. Bu kadar köpek sevgisi. Ya sokakta bir tane köpek bulamazsın ve bu kuyruk buradan şöyle gidiyor. Oradan da böyle geliyor. Buradan da böyle gidip bunun ta anasının şeyine kadar gidiyor yani. Vay be. Evet. İlginç şeyler bulursam çekmeye devam edeceğim. Bu videoya bir beğeni atsınlar değil mi hayat? Videomuzu beğenip paylaşırsanız, kanalımıza abone değilseniz abone olursanız Almanya'nın ilginç görüntülerini sizinle de paylaşmaya devam ediyoruz efendim. Bundan sonra vlog ağırlıklı videolar gelecek. Vlog çekeceğiz. Günlük vlog çekeceğiz. İlan'la beraber gittiğimiz yerleri çekeceğiz sizin için. Maşallah inşallah. Ne yapmışlar?
Müze yapmışlar.
Ne müzesi?
Dackel Museum.
Ha, Dackel Museum.
Neymiş Türkçesi?
Dackel Museum.
Türkçesi neymiş Dackel'in?
Bilmiyorum ki.
Şimdi söyledim.
Hiç bilmiyorum hayatım. Ben onu hatırlamam ki. Köpeklerle ilgilenmediğim için. Mesela bana bir telefon markası söyle, hemen modelini söylerim. Kaç megapiksel, işlemcisi nedir? Hani o benim ilgi alanıma gelmiyor köpekler. Ha bak burası mesela arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dackel Museum'da köpek yastıkları, köpek bardakları. Ha bu arada Regensburg'a geliyorsanız şu Vietnam e, mutfağı çok lezzetli. Biz burada İlan'la beraber yedik. Karnı açsa buradan yemek yiyebiliriz aşkım.
Açık kan.
Açsa bir tane o şeyden alabiliriz. Gebrad'ın noodle var ya ördekli.
Ha.
Ondan yiyebiliriz.
Karşı tarafta da bir bakalım dedim.
İyi hadi gel. Evet şimdi burada şöyle gösteriyorum size. Bilmiyorum ya, yorum yapın. Bu çift kamera olayını beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hem beni görüp hem <clears throat> karşı tarafı görmek nasıl bir duygu? Beni görmek istemiyorsanız söyleyin, kendimi kapatırım yani. Evet şimdi meşhur köprümüzün yanından geçip nereye gidiyoruz? Karşıya şarap festivali mi?
Şimdi şarap festivali.
İyi, hadi bakalım. Şarap festivali yapacağız. Köpekleri geçelim. Geçen günü şurada bir dondurmacıda bir Türk kızıyla tanıştık. Yeni gelmiş. Allah'ım ne tatlı bir şeydi ya. Çok samimiydi değil mi?
Çok. Çok net.
Bakayım orada mı?
O kadar güler yüzlü, o kadar tatlıydı ki. Dondurma kuyruğumuz. Bu köprünün adı ne? Adana Taş Köprü.
Aynen.
Adana'nın Taş Köprüsü'nün birebir aynısını buraya da yapmışlar gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi İlhan'ın şarap festivali var dediği yere geldik. Burada çok güzel kafeler var. Buranın adı neydi aşkım, bu, bu caddenin adı?
Stadt am Hof.
Ne?
Stadt am Hof.
Stadt am Hof. Stadt, Stadt am Hof. Evet, köprünün, o geldiğimiz köprünün hemen bitişi burası. Şuradan yan taraftan derenin, nehrin o tarafa geçiliyor. Ve insanlar deli gibi burada kahve içiyorlar, bira içiyorlar, kokteyl içiyorlar.
Vallahi yok bir şey.
Pizzacılar. Yalnız bisikletlerin artık çoğunluğu elektrikli olmaya başladı. Normal bisiklet artık insanlar çok almıyor, yeni alanlar.
Çok.
Bir turist kafilesi gördüğünüz gibi kulaklıkları takmış. Ondan sonra geziyorlar. O çeviriciler de turistlere çeviri yapıyor. Yok.
Dün akşam vardı. Ee, müziği kaldırmışlar. Geri mi gidelim, oturalım mı, ne yapalım?
Sen nasıl istersen.
Sen
Evet arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş festivalin olmadığını, sadece ne bugün köpek festivalinin olduğunu öğrendik. Onun için ne yapıyoruz? Yavaş yavaş geri dönüyoruz köprüden. Sonra da ne yapacağız? Şu kuyruğa bakın ya. Allah'ım Allah aşkına. İnsanlar dondurma içecek kuyruğunda var ya. Wahnsinn, evet Wahnsinn. Güneş gözlüğümü de almadım. İlhan da bana hatırlatmadı. Murat'ım güneş gözlüğünü al kocacığım demedi.
dedin ha, benimkini tak madem.
Kendi, kendi gözlüklerine, işte kendine Müslüman. Yani bu Müslümanlar kendine Müslüman oluyor. Kapının önünde bekleyen insanlar var. Geri dönen insanlar var. Ve kapıları kapatmışlar. İçerisi dolu, alamıyorlar diye. Gelen bisikletlerin tamamı elektrikli bisikletlerden oluşuyor. Gerçekten makineler çok sağlam. üç bin beş bin euroluk makineler. Ama olay şu, insanlar içeri giremiyor. Gördüğünüz gibi Almanya'da insanlar ekmek bulamıyor ve aç diye anlatan mallara gelsin bu işte. Gördüğünüz gibi kafeteryalar dolu.
Aynen.
Yani böyle bir dünya yok. Evet İlhancığım, ne düşünüyorsun bu konuda?
Almanya deme, kafeteryalar dolu deme. Türkiye'de öyle. Aynısı.
Aynısı mı?
Yani herkes para yok, para yok diyor. Aha bu buyur işte.
Person, person.
Kapıları kapamışlar.
Allah'ım şu köpeklere bak. İnsanlar köpeklerini almışlar. Hafta sonu takılıyorlar işte, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kız beni sever. Bu kız bana güler. Biliyor musun sen o şarkıyı?
Biliyorum. Söyle istersen.
Biliyor. Söyleyeyim mi? Bu kız beni sever. Bu kız bana güler. Bugün gene piçliğin doruklarındayım. Kendimi de çok yakışıklı hissediyorum ha. Girmişim bakıma. yirmi bin bakımı yaptım bugün. Saç yirmi bin bakımı. Yani. Ne o? Burun, kulak, sakal, kaş, yüz. Yani yapacak bir şey yok. İlan da geçen günü yüz bin bakımı yaptı. <laughs> Evet. Burası bir dondurmacının kuyruğu. Kuyruk ikişerli, üçerli. Yok yemem, bu kadar kuyruk beklenir mi? Sen bekler misin bu kadar kuyruğu? Dondurma kuyruğu arkadaşlar. Almanya'da insanlar kuyruk bekliyor diye gerçekten doğru söylemişler. Dondurma kuyruğu var. İnanın dondurma kuyruğu var bakın. Size birkaç kuyruk daha gösterebilirim hatta. Bakın size bir kuyruk göstereceğim. Bakın buradan hesap ediyorsunuz. Şöyle bir kuyruk var. Yani gerçekten inanılır gibi değil. İnsanlar kuyruğa girmişler abişim ya. Bu kuyruk çekleri mi? Şuradan alacakları bir tek Wurst. Bratwurst. Yani bir tane Bratwurst için sen bu kadar kuyruk bekler misin? Beklemezsin değil mi? Yani bir kuyruk daha. Bir kuyruk daha. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Dürüm yiyoruz. İlan'ın salatayla net var. Ben kendime bir tane dürüm söyledim. Ama gerçekten böyle ellerim kapanmıyor. Bakın ne kadar kalın. Toplamda ne kadar ödedik aşkım?
yirmi.
yirmi euro.
Bir döner, bir box, iki ayran, yirmi.
Bir döner, bir box, iki ayran, yirmi avro.
Pahalı.
Pahalı değil mi?
Döner ne kadar oldu ki?
Normal yedi buçuk euro, dürüm sekiz buçuk euro. İlan tabi döner yemediği için çok fazla. Fiyatlardan haberi yok.
İki senede, üç senede bir kere.
Aynen. Festival havası içerisinde gerçekten çok büyük dürüm. Yani böyle bir kişinin bununla doymaması mümkün değil, değil mi? Bu kalp dediğimiz dananın yavrusu.
Hmm. Regensburg'da yediğim en iyi dürümlerden bir tanesi, yani dönerlerden bir tanesi. Çünkü dana eti yapan çok fazla yok ya, hindi yapıyorlar değil mi? Hindi var, bir de tavuk var.
Tavuk var.
Ama dana eti yapan çok nadir. Burası da onlardan bir tanesi. Yeni keşfettik burayı. Şimdi geçerken anam babam yemek. İnsanlar yemek yemeden duramıyor. Burada ne yaparsanız yapın, yemek işi yapın. Et bitmiyor ya, yiyemezsiniz yani, şuna bak. Arkadaşım, ne düşünüyorsun şimdi bu dondurma kuyruğu hakkında?
Duracağız yani.
Duracağız diyorsun yani.
Yiyeceksek duracağız.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Gerçekten kuyruk var gördüğünüz gibi.
Yemeyeceğiz.
Dondurma kuyruğu var. Burada da götçü var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Bir tabak tabak göt alıyorsunuz. Elinizde yiye yiye gidiyorsunuz. <laughs> O videoyu koymadım hala, biliyor musun?
Duruyor daha, neler duruyor daha.
Duruyor aynen. O kadar çok video çektik ki hiçbirini atmıyorum ama bu hafta başladım artık.
Aha.
Tamam artık yeter. Şuradan bana bir tabak göt alsana aşkım. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Biz bu döneri yedik ama inanın Allah bizim cezamızı verecek.
Ama hem kendisininkini hem benimkini yedi.
Kim geliyor biliyor musun? Evet canlarım. Şöyle gerçekten büyük denebilecek bir dondurma. iki avro. iki avro burada. Kugel mu diyorlar artık, topu. Değil mi? Topu. İlan da şöyle kakaolu ve neyle aldın?
Valla Mozart dedi.
Mozart. Yalayarak yiyoruz biz. İlan ısırarak yiyor. Ben yalayarak. Şöyle gördüğünüz gibi Hasan Mezarcı'nın kız kardeşi. Kapatayım, ondan sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Bak gel. Şurada bir tane Çin restoranı var. Çin restoranına girmedik biraz önce. Gittik döner yedik biliyorsunuz. Ya inanın şu ufacık sıfır nokta beş bu. Evet, sıfır nokta beş litre, yani yarım litre su iki avro. iki avro nedir ya? iki avro çarparsanız ortalama kırk lirayla seksen lira yapar. seksen liraya benim vatandaşım Almanya'da nasıl gelip su içecek? Nasıl gelip su içecek?
Türkiye'de ne kadar?
Türkiye'de bir tane su kaç para? beş lira bakkalda.
Anlamadım.
Bakkalda beş lira bu.
Yok canım, daha fazla.
Arkadaşlar yorum yapın. Al, Türkiye'de yarım litre su kaç para? Ben duyduğum kadarıyla beş lira. Ya bak burada iki euro kardeşim, seksen lira. Yolda geçerken bir su alayım ağzımı ıslatayım desen seksen lira vereceksin. Bence tekrar düşünün. Almanya'ya gelmeden önce tekrar düşünün. Bir de her yer bok. Şuraya bak. Bak. Bak abi bak. Her yer bok. Her yer bok. Her yere sıçmışlar. Regensburg'un içine sıçmışlar. Gelin bakalım, enteresan bir şey gördüm sanki. Güzel bir akıntı.
Akıntı gerçekten çok yüksek. Evet canlarım. İyi kötü bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yemeğimizi yedik. Müziğimizi dinledik. Dondurmamızı yaladık. Şimdi de yavaş yavaş eve gidiyoruz.
Espresso içmedik daha, espresso içeceğiz.
Espresso'yu da evde içeriz artık.
Hayır.
Valla arabaya yürürken içecekmiş bir espresso.
Arabaya yürürken belki.
Tamam. Espresso'yu da arabaya yürürken içeriz. Çok acayip karnımda bir şişlik var.
Sen bir tane daha döner ye bence.
Ben bir döner daha yersem ölürüm diye düşünüyorum. Dediğim gibi videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın canlarım. Oh, acayip. Bak var ya aşağıdan kaynıyor şu anda. Hadi büyük patlamaya yakınım yani şu anda. Gerçekten büyük patlamaya yakınım. Yeni bir galaksiyi doğurabilirim şu an. <laughs> Ah. Oh, nefes alamıyorum.